David Robert Joseph Beckham iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde İngiltere'de Leytonstone'da doğmuştur. Ted ve Sandra Beckham çiftinin üç oğlundan en küçüğüdür. Futbol yaşamı çocukluğunda babasıyla birlikte futbol oynadığı Radway Park'ta yüzyılın takımı Real Madrid'e uzanır. doksan iki yılında profesyonel olarak Manchester United ile sözleşme imzalayan David Beckham, kariyerindeki ilk resmi golünü Galatasaray'a atmıştır. yedi Aralık doksan dörtte Manchester United takımında oynarken UEFA Şampiyonlar Ligi maçlarında ilk golünü dört sıfır yendikleri Galatasaray'a atmıştır. İngiliz Ligi'nde ilk golünü ise doksan beş Ağustos'unda Aston Villa'ya atmıştır. yüz yedi kez de A milli olmak üzere toplam yüz on altı kez milli forma giymiş, bu maçlarda on yedi gol atmıştır. Manchester United ve İngiltere milli takımında yedi numaralı formayı giymiştir. Real Madrid ve Los Angeles Galaxy için yirmi üç numaralı formayı giymiştir. Bacakları yetmiş milyon dolara sigortalıdır, kollarında bol miktarda dövme vardır. iki bin beş ve iki bin dokuz tarihinde olmak üzere iki tane futbol akademisi kurmuştur. Beckham doksan yedi yılında doksanlara damgasını vurmuş Spice Girls grubunun eski üyelerinden Victoria Beckham ile flört etmeye başlar. yirmi dört Ocak doksan sekizde Victoria evlenme teklif eder ve çiftin ilk çocukları Brooklyn Joseph dört Mart doksan dokuzda dünyaya gelir. Çift büyük bir kalede dört Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda dünya evine girer. Çiftin dört aylık oğulları da yüzük taşıyıcısı olur. Düğün medyada oldukça fazla yer alır ve düğün maliyetinin beş yüz bin sterlin olduğu sanılmaktadır. İkinci çocukları Romeo James bir Eylül iki bin ikide Londra'da doğar ve çiftin üçüncü oğulları Cruz David Beckham yirmi Şubat iki bin on beşte Madrid'de dünyaya gelir. Brooklyn ve Romeo'nun vaftiz anneleri Elizabeth Hurley, vaftiz babaları ise Elton John'dur. Dördüncü çocukları olan kızları Harper Seven Beckham on Temmuz iki bin on birde Los Angeles'ta dünyaya gelmiştir.